Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videoya başlamadan önce sizlere bir süredir yapmış olduğumuz kampanya ile ilgili bilgi vereyim. Kanalımıza abone olan, yorum yapan ve beğenen 500 kişi içerisinden 5 kişiye sürpriz hediyeler veriyoruz. Yorumu veya beğenmeyi istediğiniz herhangi bir video yapabilirsiniz. Bu videoda yapabilirsiniz. Bunları yaptığınız takdirde 500 kişi içerisinden 5 kişiye dahil olursanız sürpriz hediyelerimiz var. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar, bugünkü videomuz internette de çok gezinen bir konu. Vestel üretimi olan televizyonlarda Smart TV bağlantısı, yani ağ ayarları nasıl yapıyor? Bununla alakalı bilgi vereceğim. İlk önce kumandamızdan menü tuşumuza basıyoruz arkadaşlar. Buradan menü aynıdır ama grafikleri farklı olabilir. Yani birebir aynı olması değil ama arayüz birebir aynı. Vestel'in tüm üretimleri. Burada hangi marka olursa olsun bu işlemi tüm Vestel'in fabrikasından çıkan tüm markalarda yapabilirsiniz. Yani Vestel, Regal, Sek, Telefunken, High Level, Nexon, aklınıza ne geliyorsa tüm markalarda bu işlemi yapabilirsiniz. Öncelikle menüye bastıktan sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlarda ayarlar kısmına OK diyoruz ve ayarlarına giriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizden bir kablolu bir de kablosuz erişim diyor. Cihazınızda Wi-Fi, dahili Wi-Fi ve Wi-Fi adaptör yoksa LAN girişiyle internet bağlantısı yaptıysanız buradan kablolu erişimi seçeceksiniz. Ama biz cihazımızda Wi-Fi olduğu için bunu seçmiyoruz. Biz kablosuz erişime geliyoruz. Arkadaşlar, kablosuz erişime geldikten sonra OK'ye bastığımızda veya sarı tuşa bastığımızda bu şekilde lütfen bekleyin deyip sizden kanalı özür dilerim, Wi-Fi'yi aramasını bekliyoruz ve şu anda 3 tane Wi-Fi buldu. İkisi gizli. Birisi bizim Wi-Fi'miz. Şimdi şifremizi girelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8. Arkadan da şifre söyleniyor. Biz de yeni görüyoruz şifreyi. Evet arkadaşlar, burada televizyonumuzdan televizyonumuza bu Wi-Fi bağlama hızı değişebilir. Bizimkinde biraz bekliyoruz. Bizim televizyonumuz biraz eski model olduğu için lütfen bekleyin diyor. Şu an Smart TV'ye bağlanması için bekliyoruz arkadaşlar. Biz sağ tarafa geçip kablosuz erişim diyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kablosuz erişime tıkladığımız zaman Wi-Fi listesi gelir. Buradan sizin modeminiz hangisi ise onu seçiyorsunuz. Oradan şifreyi girdiğiniz zaman okey, bizimki gibi bu şekilde bağlanıyor. Biraz bekleme yapacaksınız. Birkaç saniye bekleme. Şu an bizimki kolay bir şekilde zaten direkt kablosuz olarak bağlandı. Herhangi bir zorluğu yok. Öyle sağdan soldan yardım almanıza gerek yok. Bu videoyu izleyerek çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Yapmanız gereken kablosuz erişimde ilk Modeminizi bulup şifresini girmeniz yeterli olacaktır. Bu şekilde bağlandı simgesini gördükten sonra da kumandamızdan Smart tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Smart tuşuna bastığımızda böyle bir şeyler dönüyor televizyonumuzun solunda. Biraz burada bizi bekletecek. <clears throat> Evet, şimdi Smart TV'mize geldik. Smart TV'mize bağlandı. Burada bir ön sözleşme var. Burayı kabul ediyorum deyip şu şekilde onaylıya bastığımız zaman arkadaşlar tekrar sol tarafta bir şey dönecek böyle. Bu tüm televizyonlar için geçerli. Hani Vestel Regal yok bunda. Ne diyor? İnternet hattınız üzerinden bir web sitesine bağlanmaktasınız. İyi seyirler diyor. Çok teşekkür ederiz. Ve buradan Smart TV'mize giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Smart TV'mizin bu bölümünde sizlere bir şey aktaracağım. Arkadaşlar bizim televizyonumuz biraz eski model. Şimdi bazı Vestel üretim televizyonlarda arkadaşlar web browser ararsanız bulamazsınız. Web browser nedir? Mesela böyle Google Chrome gibi veya böyle Internet Explorer gibi bir internet dünyasına adım atmak için bir browser. Bu browser bazı model televizyonlarda yoktur Vestel'in. Bunu alırken dikkat edin. Veya şu an almış ve Wi-Fi'ni bağladıktan sonra browser arıyorsanız biraz geçmiş olabilir. Burada eğer browser yoksa maalesef Vestel'in size sunduğu burada da görüyorsunuz bazı uygulamalar var. Sadece bu uygulamaları kullanabilirsiniz. Burada da bazı uygulamalar tam verimli çalışmıyor. Bizim televizyonumuz eski, güncelleme almıyor. Mesela burada Lig TV var. Mesela Digiturk Play var. Digiturk Play'e girdiğimiz zaman öyle maç izleme veya şey yok. Yani bu da çok eski bir sürümü zaten. Dediğimiz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde Smart TV'mizi bağlayabiliriz televizyonumuza. Televizyonumuzda yapmamız gereken kabloluysa Ethernet kablosunu takmak, kablosuzsa ayarlarından kablosuz bölümüne gelerek Wi-Fi'mizin şifresini girdiğimiz zaman çok basit bir şekilde Smart TV'mize gireriz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da sona erdi. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah sizlere yardımcı olabilmişizdir. Kafanıza takılan veya yapamadığınız noktalar olursa alt tarafa yorum olarak yazarsanız sizlere biz cevap veririz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler.